Bizim için e, tarihi bir gün. E, açıkçası e, yine uzun zamandır e, hayalimiz olan, e, Fenerbahçe'mize görmek istediğimiz çok değerli bir futbolcuyu e, bugün itibariyle takımımıza katmış durumdayız. E, yine uzun süreli, e, uzun bir süreç olan yine e, önemli bir transfer. E, kulübümüzün bu transferle ilgili kısa bilgisini vereyim öncelikle. Sonra da e, genel resmi anlatayım. E, sevgili Sofyan'la e, aylar öncesi görüştük. E, yani bir aydan fazla olmuştur herhalde. Belki iki ay yakın. E, ve kendisiyle ön toplantı yaptık, e, konuştuk, ettik. Sonra da tabii iki taraf birbirini tam olarak anladı. E, Sofyan bizim projemizi anladı, bize inandı. E, biz de ona inandık. Ve gururla söylemek istiyorum ki çok da mutluyum bu konuda. Kendisi o süreçten sonra çok ciddi teklifler almasına rağmen hiçbir şekilde sözünden taviz vermedi. Bu transferin son sürecinde kendisi üzerindeki teklifler, baskılar artmasına rağmen kendi kulübü de kalması konusunda kendisine ısrar etmesine rağmen son derece dik durdu. Bize verdiği sözü altını çizerek hem kendisi hem de sevgili menajeri Mahmut bu konuda bizimle beraber çok dik durarak başta verdiği sözden hiç taviz vermeyerek, herhangi bir şekilde o bunu veriyor, şu bunu veriyor demeyerek açıkçası Fenerbahçe'yi yaşamaya başladı. Hatta hani fikstürümüze bile hakimdi kendisi son konuşmalarımızda. Buraya bir an önce gelmek istedi. Yani saatler bile onun için önemliydi. Bu açıdan çok da mutluyum. Çünkü Fenerbahçe sadece bir futbolcu değil, bugün önemli bir karakter transfer ediyor.
Very happy and proud to be here in this uh, amazing, amazing club, huge club. Uh, I think it's a big responsibility to play for Fenerbahçe. Um, I want to thank everybody, um, the board, the president, uh, Mario, and all the people around. Um, but special thanks to Acun. Uh, like you mentioned, we have we have a, we have had a long period contact. I think for two months. Um, since the first day uh, I spoke to him, I had a very good feeling, a f- family feeling. Uh, I don't. I think you don't have this very quick, especially in football. Um, so I'm very thankful. Uh, he fighted for me. He really wanted me here, and uh, I hope to to give to, then that uh, I can give him this trust, uh, the love that he gave me, that I can give it back to him, to the club, to the amazing fans. Uh, I can't wait to start, and uh, inshallah, I hope it will be very success successful.
Ee, öncelikle çok teşekkür ederim e, Acun Bey'in sözlerinden ötürü. E, çok mutluyum, çok gururluyum. E, Fenerbahçe inanılmaz bir kulüp. Büyük sorumluluğu olan bir kulüp. E, öncelikle bu transfer periyodunda başkanımıza, Sayın Mario'ya, tüm takımda bu transferde emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. Ve bir özel teşekkür de Sayın Acun Ilıcalı'ya yapmak istiyorum. Ve bahsettiği gibi iki aydır biz bu transfer süreci için konuşuyoruz ilk günden beri. Ve ilk günden beri kendimi ailenin bir parçası gibi hissediyorum. Gerçekten çok iyi hissediyorum ve e, onlar beni ne kadar istediğini göstermişlerdi. Ben de o bana verdikleri güveni e, geri vermek ve bu kulübe başarılı olmak istiyorum bu kulüpte. İnşallah da şampiyonluklar görmek istiyorum.
To the, till the last game to win the league, and I think the fans, they deserve this. I was yesterday in the stadium and the, the atmosphere was amazing. So I can't wait to play, to start and to win here also.
Tabii ki e, çok Fenerbahçe inanılmaz bir kulüp ve Jose Mourinho'nun da etkisi oldu. Çünkü kendisi bir special one. Eğer Jose Mourinho gibi bir koç sizi isterse hayır demek gerçekten çok zor. Roma Fiorentina maçından sonra da gelip e, bana unutamayacağım anlar yaşatmıştı. Benimle ilgili inanılmaz bir oyuncusun ve bir gün mutlaka seninle çalışmak istiyorum dedi. Aynısını ben de ona şekilde söylemiştim. Ve şükürler olsun ki bugün e, elhamdülillah Fenerbahçe oyuncusuyum. Jose Mourinho bir winner coach, ben de winner bir oyuncuyum. E, birlikte Mourinho nereye giderse kazanıyor. Ben de aynı şekilde kazanma üzerine oynayan bir futbolcuyum ve birlikte çok iyi iş- işler yapacağımızı düşünüyorum. Ligi kazanmak için son saniyeye, son maça kadar savaş, savaşacağız. Çünkü taraftarımız da bunu hak ediyor. Dün stat'taydım ve gerçekten inanılmaz bir taraftar desteği vardı. İnşallah birlikte e, Mourinho ile birlikte e, şampiyonluğu kazanacağız.
Compliment for the for the club, um, yeah, because they, I think there's a lot of quality. So uh, now uh, I think now we have to work very hard. Uh, like I said, to be successful, to win. I think that have to, everybody to, to have to be the aim that you are better than yesterday, stronger than yesterday, and yeah, we all fight for this uh, for this club.
Gerçekten ilk izlenimim çok iyiydi. Çok atmosferi çok beğendim ve aynı şekilde takımın e, kalitesini de çok beğendim. Oldukça yüksek bir seviyede takımımız var. Tüm maçlarını izledim. Burada kulübe de bir teşekkür etmek istiyorum bu güçlü kadromuzdan ötürü. E, ama tabii ki çok çalışmalıyız. Daima dünden daha iyi ne yapabiliriz? Bu mentalitede olmalıyız. Hedefimiz daima ileriye doğru olmalı ve sıkı çalışmak olmalı.
Bilmeyenler olabilir. Herkes her şeyi bilmek zorunda değil. Bu olayı tam dibine kadar göremeyenler olabilir. Onlara da söylemiş olayım. Bizim oyuncu transferinde birinci önceliğimiz en iyi oyuncu. Hocamız istediği oyuncu. İkinci oyuncu, ikinci önceliğimiz de Fenerbahçe'nin bu konudan mümkün olduğu kadar maddi olarak avantajlı çıkması. Bazıları hatta söylüyor, çok gülüyorum. Ya bastırın parayı alın kardeşim. Öyle diyorlar mesela. Ya en baştan bastırın parayı. Niye bakıyorsunuz? Üçüne beşine de bakıyorsunuz. Koy parayı al Acun diyorlar. Öyle bir sistem yok.
Burada şey var, kurallar var, financial fair play var biliyorsunuz. Harcama limitleri diyelim. Harcama limitinin içinde satranç oynuyoruz. Her dakika her kuruşu hesaplıyoruz. İşte burada da başkanımızın o konudaki e, doğru stratejileri, her zaman söylüyorum, takdir ediyorum kendisini birçok konuda ama bu konuda çok takdir ediyorum. E, kulübü avantajlı bir şekilde transfer yapmaya doğru götürüyor. Şöyle düşünün. Bir demiyorum. on teklif aldı bu adam. on teklifin hepsini reddetti. Ondan sonra e, dik durdu. Kulübüne de tek bir şey söyledi. Ben Fenerbahçe gitmek istiyorum dedi. Yani hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Son gün dört transfer teklifi var. Son gün. Yani üç İngiltere'den bir İspanya'dan. Son gün dört transfer teklifi var. Herkes tabii şimdi rekabete girdi. Yani dünya basında da yer aldı bu. Ama sevgili Sofyan, hep onu söylüyorum. O yüzden de takdir ediyorum. O yüzden de önemli bir karakter aldık diyorum. Hep dik durdu. Ve kazanan kim oldu biliyor musunuz? Fenerbahçe. Siz orada o paraları biz veremiyor değiliz. O paraları veririz biz. Ama limit var. Veremiyorsun. Yani kulübün bu konuda limitleri var. O yüzden de o limitlere uymak zorundayız. Gelirin kadar harcayabiliyorsunuz biliyorsunuz. O yüzden de e, o transfer, bu transfer açıkçası e, uzun bir süreç aldı. Sonunda kazanan biz olduk.
Um, yeah, uh, Fred, I don't have, I don't think uh, I have to say what a fantastic player he is. He played many years in Manchester United, um, top player. I think also last year in Fenerbahçe he did fantastic. So I can't wait uh, to play uh, together with him. But also the rest of the team, like I said before, we have a very strong team with a lot of quality, a lot of good players, a lot of good midfielders. So the most important is Fenerbahçe. So we have to fight all together for Fenerbahçe. Um, like I said again, I, I want to win. That's most important in football. So um, yeah, I can't wait to start, to meet the team. And, uh, yeah, and also of course Fred, like I say again, is a fantastic player.
Fred tabii ki fantastik bir oyuncu, inanılmaz bir oyuncu. Ee, uzun yıllar Manchester United'da oynadı. Süper oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Burada da çok başarılı bir kariyeri var. Onunla oynamak için çok heyecanlıyım ama söylemek isterim ki takımın geri kalanıyla da oynamak için çok heyecanlıyım. Çünkü çok iyi bir takım, çok kaliteli bir takım olduğunu düşünüyorum. Burada en önemlisi Fenerbahçe. Fenerbahçe'de kazanmak istiyorum. E, takımla tanışmak için, e, takımla oynamak için çok heyecanlıyım. Bir an önce e, katkı sağlamak istiyorum. Ve tabii Fred konusuna geri gelirsek e, onunla oynamak da çok heyecan verici benim için.